Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Buffer Solar enerjili U S B ile şarj edilebilir LEDli bisiklet fenerini tanıtacağım. Kornalı, aynı zamanda güneş enerjisiyle çalışabiliyor. Bunu ben bir iki hafta önce almıştım. Gayet memnunum. Küçük bir tane kutu açılımı yapmak isterdim. Fakat dediğim gibi biraz kullandım. Size hatta deneyimlerimden bahsetmek isterim. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi elektrikli scooter kullanıyorum ben. Onvo sıfır on iki. Biraz araştırdıktan sonra Buffer Solar enerjili bu U S B fenerini gördüm. sıfır on ikilerin kornasından duyduğumuz gibi daha güçlü. Videonun sonunda hatta gece nasıl göründüğünü de göstermek isterim. El fenerimizin içinden küçük bir tane U S B kablosuyla beraber şarj aleti çıkıyor. Bunu arkadaki şarj yerine taktıktan sonra şarj etme imkanınız var. Şuradan açılıyormuş. Şu gördüğünüz küçük yerden şarj edilebilir. Zaten gördüğünüz gibi U S B bağlantılı. Burası ayrı bir şekilde geliyor. Kutunun içinde parça parçalar olarak fazla gelmiyor ama iki tane parça olarak geliyor. Bunu daha sonra buraya yerleştirdikten sonra, yani burası basit, geçiriyorsunuz. Korna sistemi bu taraftadır. Korna sesi bu taraftan çıkıyor. Üst tabakadan güneşten enerji alıyor. üç tane modu vardır. Biri uzunlar, diğeri kısa. Üçüncü mod ise yanar söner. Size şöyle göstereyim. Birinci mod e, uzunlar. Böyle göründüğüne bakmayın. Gece dediğim gibi benim sıfır on iki scooter'ımdan daha yüksek ışık sağlıyor. Bu ikinci modu. Tekrar tıkladım. Kısalar. Üçüncü mod olarak da yanar söner böyle. Çakar gibi. Ben bunu ikinci iki haftadır kullanıyorum. Bir kere bile şarj etmedim daha. Yani sürekli sabah çıkıyorum. Sabah çıkınca zaten güneşte enerjisini alıyor, şarj oluyor. Akşam da çok az kullanıyorum. Yani şimdiye kadar bir şarja taktım, denedim gibi bir durum söyleyemem. Şarj seviyesini zaten şöyle görebilirsiniz. dört olunca full oluyor. Kademe kademe küçülerek gidiyor. Tekrar kapatalım. Ee, kablo uzatmalı. Yani kabloyu e, istediğiniz yere bağlayabilirsiniz. Yani kablo sağlam. İstediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Kablo bağlanma yerlerini gayet sağlam. E, titreme, sallanma gibi bir durum olmadı. E, sadece ilk başlarda e, şurada bir sıkıntı yaşadım. Şurayı tam oturtmamışım. Şurada bir tane tırtık gibi bir şey var. Orayı tam oturtmadığınız takdirde düşer. E, bir kere düştü ama burası bağlı olduğu için yani tuttu. Yere düşmeden yakalayabildim. Şuradaki bir tane çıkıntıyı doğru takarsanız korkmayın, kırılmaz. Doğru taktığın, taktığınız takdirde Sallanmadan rahatlıkla güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Evet, şimdi geçelim geceki görüntülerimize. Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan akşam oldu. Gün battı. Şu anda Onvo sıfır on iki ile beraberiz. Onvo sıfır on ikinin kendi feneriyle beraber Buzzer'ın fenerini bugün kısa bir test yapacağız. Hem de akşam bu saatlerde, hatta ışıkların olmasına rağmen nasıl bir görüntü elde edeceğimizi görelim. Öncelikle e, Onvo'nun kendi ışığını test edelim. Şöyle yaptıktan sonra bu Onvo'nun e, kendi ışığı, yani düz bir ışık gibi düşünün. Bunu kapatıyorum. Daha sonra buzzer'ı tek bir tuşla şöyle bir aydınlatma oluyor. Tabii ki şu anda ışıklardan dolayı pek gösteremiyorum ama gayet yeterli. Yani sıfır on ikinin e, dediğim gibi Onvo sıfır on ikinin e, fenerinden, ışığından daha iyi. Yani bunu e, bisikletler için de söylemek istiyorum. Yani bisiklette de gayet kolaylıkla kullanabilirsiniz. E, çok iyi bir ürün. Şöyle bir kere daha basıyorum. Kısaya geçti. Bir kere daha basıyorum. Çakarlar yandı. Arkadaşlar içeride pek deneyemedik ama size iki farklı korna göstereceğim. Tekrardan Onvo sıfır on iki ile bir tane örnek göstereceğim. Onvo sıfır on ikinin kornası bu. Şimdi gelelim Buzzer'ın sesine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunu daha çok basılı tutarsak sesler bu sefer değişecektir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunu uzun süre basarsam sesi değişecektir. Şu an etrafa şöylece bir bakalım. Kimseye rahatsız etmeyeceksek basalım. Şimdi size ses geçişlerini nasıl yapacağınızı göstereceğim. Sadece uzun süre tutmanız yeterli. Sevdiğiniz bir ses ritminde, e, elinizi çekeceksiniz. Bu kadar. Başlayalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar sekiz tane farklı sesi bulunmakta. Sesi bayağı yüksekti. Basarken biraz utandım doğrusu. Yani şöyle, Ankara'yı bilenler burasını bilir. Etrafta pek insan yok ama yine de biraz utandım. Arkadaşlar dediğim gibi e, buzzer çok iyi. Onvo'nun e, kendi elektrikli scooter'ın ışığından daha iyi. E, dediğim gibi bağlıyorsunuz şuraya. Bağlanması zaten pek sorun değil. Daha sonra da e, şu kornayı istediğiniz bir yere bağlayabilirsiniz. Ben şuraya dediğim gibi e, parmağıma daha yakın bir yere bağladım. Yoksa Onvo sıfır on ikinin kornası biraz uzak geliyor bana. Arkadaşlar eğer e, Onvo sıfır on iki ile e, ilgilenenler varsa detaylı bir video, inceleme videosu veya vlog gibi tarzı bir şeyler istiyorsanız bunları aşağıda belirtmenizi isterim. E, altı kilometre, beş kilometreyi kaç dakikada gittiğimi, e, trafiksiz ve trafikli saatlerde bunları da sizin için çekebilirim Onvo sıfır on iki ile. E, tabii ki bu videoya ilgilenenler buzzer'la ilgileniyor. Çok rahat bir şekilde buzzer alabilirsiniz. Çok beğendim. Herhangi bir sponsorluk, hiçbir şey reklam değildir arkadaşlar. Sadece bir bisiklet sever birinin size tavsiyesi. Ve Ankara'nın bilindik yerlerinden birisiyle kapanış yapmak isterim size. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.